Aralık. Bugün Fethullahçı terör örgütü mensuplarının yargı ve emniyet maskesiyle ihanet gerçekleştirdikleri bir günün yıl dönümü. Sevgili seyirciler ve dinleyeceğiz. Allah'ın izniyle unutmayacağız, unutturmayacağız onların bu ihanetini. Allah'a hizmet ediyoruz, Kur'an-ı Kerim'e hizmet ediyoruz dediler. Hepimizi kandırdılar. Evangelist Hristiyanlara, Siyonist Yahudilere hizmet eden bir istihbarat ve suç örgütü imişler meğer. Halen de bu görevlerini aramızda sürdürüyorlar. Şimdi efendim Melis Coşan İstanbul Adalet Sarayı'nda bizi bekliyor. Ramazan Almaçayır İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde bizi bekliyor. Arkasından bu konuyla ilgili bir de yayın konuğumuz olacak. Önce yargı darbe girişiminin emrinin verildiği İstanbul Adalet Sarayı'na döneceğiz ve Melis Coşan'la baş başa bırakacağız. Sizleri Melis Coşan, yayınımıza hoş geldin, seni dinliyoruz.
Evet, Adalet Sarayı o gün FETÖ'cü, savcı ve polislerin kumpaslarını kurdukları yerdi. Firari olarak savcı olan Celal Kara, Mevlüt Yüzgeç o dönem İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında görev alıyorlardı ve 3 ayrı soruşturma yürütüyorlardı ve bu yürütülen soruşturmanın başında ise koordinasyonunu ise Zekeriya Öz yapıyordu ve 17 Aralık günü geldiği zaman sabahı 3 soruşturma kapsamında 89 şüpheli hakkında şüpheliye gözaltı operasyon düzenlendi ve ardından 21 Aralık günü de yine iki bakan çocuğunun da içerisinde bulunduğu 26 kişi hakkında tutuklama kararı verildi. Asıl hedeflerinin FETÖ'cü savcı ve polislerin asıl hedeflerinin Başkan Recep Tayyip Erdoğan olduğu ise 4 gün sonra anlaşıldı. 25 Aralık sabahı tam olarak 96 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi ama bu karar hiçbir zaman uygulanmadı. Çünkü verilen bu kararın, yani açılan dosyaların hepsinin bir düzmece olduğu da sonradan anlaşıldı. Ve bunun yanında da sadece bu yürütülen soruşturma kapsamında bunun yanında da yine başta Başkan Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere birçok yetkili isminin de telefonlarının dinlendiğinde belirlenmiş oldu. Bu süreç zarfında hemen FETÖ'cü, hain, savcı ve polislere yönelik de hemen dava süreci de başlatıldı. En son olarak 18 Mart günü 2019'da bir dava görüldü. Davada 61 sanığın yargılandığı davada 15 kişi hakkında müebbet hapis cezası verildi. O kişilerin içerisinde ise yine emniyetin içerisinde görev alan kişiler vardı. Yakup Saygılı, Kazım Aksoy, Nazmi Ardınç, Yasin Topçu gibi isimler vardı. Bunlar da Türkiye hükümetini ortadan kaldırma teşebbüs suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Yine firari isimler vardı. O firari isimlerin de dosyaları ayrıldı. Bu firari isimlerin başında da Fethullah Gülen vardı. Yine o dönemde görev yapan ve bu soruşturmayı yürüten kişilerin arasında Celal Kara Ve aynı zamanda Mehmet Yüzgeç ve Zekeriya Öz gibi isimler firari oldukları için de dosyaları ayrıldı. Şu anda bu süreç, yani 15 kişiye verilen müebbet hapis cezası şu anda Yargıtay'da. En son olarak da yine İstinaf Mahkemesi kararı onamıştı. Şimdi de süreç yargıda olduğunu sizlere aktaralım.
Melis Coşan karşımızdaydı. Şimdi İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götüreceğiz sizleri. Efendim Ramazan Almaçayır orada hazır bekliyor. 7 yıl önce bugün Fethullah Gülen kahpesinin adamları İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde neler yaşattılar millete? Ramazan Almaçayır anlatacak sizlere. Ramazan Almaçayır, günaydın, yayınımıza hoş geldin, seni dinliyoruz.
Günaydın, günaydın Erkan Tan. Aslında 16 Aralık'tan itibaren her şeyin hazırlandığı ortaya çıktı. Daha sonra yapılan detaylı çalışmalarda ve incelemelerde. 17 Aralık saat 05'te ise o soruşturma kapsamında sözde 17-25 Aralık'taki kumpasla ilgili olarak operasyonun düğmesine basıldı. Özellikle iki isim ön plana çıkıyordu. Eski Organize Suçlarla Şube Müdürü Nazmi Ardıç ve eski Mali Suçlarla Şube Müdürü Yakup Saygılı'nın koordinesinde bir operasyon başlatıldı. O biraz önce Melis'in de bahsetmiş olduğu isimlere yönelik. Ancak burada bir tuhaflık vardı. İstanbul Emniyet Müdürü'nün o dönemki Hüseyin Çapkın'ın iddialara göre bu operasyondan haberi yoktu. Emniyetteki süreçse bunun tamamen dışında çalışması gerekiyor. Çünkü hiyerarşik yapıya göre sıralı amirlerin yapılacak operasyonlardan bilgisi olması gerekiyor. Ancak FETÖ'nün düzenlemiş olduğu bu 17-25 Aralık kumpasında iki şube müdürü bireysel hareket ederek bu operasyonun düğmesine bastılar. Fakat devletin üst kademesinden çabuk refleks gösterilmesi üzerine hemen akabinde 18 Aralık'ta da görevden almalar başladı. Çok hızlı bir refleks gösterilerek saat 10 itibariyle operasyonu gerçekleştiren iki şube müdürü görevden alındı. 19 Aralık'ta da kendisine uzunca bir süre ulaşılamadığı belirtilen dönemin Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın da 19 Aralık'ta merkeze çekildi. Tabii daha sonraki süreçte ise operasyonu yapan FETÖ'cü polislerle ilgili olarak yine özellikle mali şubede ilginç görüntüler ortaya çıktı. O sözde operasyonla ilgili hazırlanan evrakların da özellikle mali şubedeki FETÖ'cü polisler tarafından imha makinalarında evrakların imha edildiği de ortaya çıktı. Gerçekten de çok hızlı bir süreç yaşanmıştı 2013'teki o süreç içerisinde İstanbul Emniyetinde FETÖ'den talimatla hareket eden şube müdürleri çok kısa süre içerisinde görevlerinden alındı. Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan yeni tayinlerle birlikte de yeni şube müdürleri göreve geldi. Ancak yine de FETÖ'nün içerisindeki o sözde şube müdürleriyle birlikte emirleri altındaki polislerin de ihraç ve uzaklaştırma sürecinde de oldukça hızlı ve baş döndürücü günler yaşanmıştı. Bir kere daha belirtelim, 17-25 Aralık kumpası kapsamında görevden alınan şube müdürlerinin ardından 17 Aralık'tan 4 gün sonra da yine Mali Şube'de o evraklarla ilgili imha görüntüleri de dikkat çeken detaylar arasındaydı. Yani 17-25 Aralık sürecinde Vatan Emniyet'te de oldukça hareketli dakikalar ve saatler yaşanmıştı Erkan Tan.
Ramazan Almaçayır o gün İstanbul'da Emniyet İl Müdürlüğü'nde neler yaşandığıyla ilgili ayrıntıları anlattı sizlere efendim. Stüdyoda bu konularla ilgili ayrıntılı bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Ancak yayınımıza stüdyomuzun dışından bir misafir katılacak. Türkiye Adalet Araştırmaları Merkezi Başkanı Avukat Mehmet Sarı yayın konuğumuz olacak. Mehmet Sarı İstanbul Adalet Sarayı'nın önünde yayınımıza katılıyor. Mehmet Bey, günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erkan Bey. Ben de iyi yayınlar, hayırlı sabahlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Şimdi 17 Aralık'ta yıllar önce hakim kılıklı, savcı kılıklı, emniyet kimlikli, emniyet mensubu kimlikli bir ihanet şebekesi vardı karşımızda. Neydi gerekçeleri, hedefleri neydi? Oradan başlayalım.
Şimdi tabii 17-25 Aralık süreci aslında ilk amaçlarını, kendi gizli niyetlerini alenileştirdikleri bir tarih olarak Türkiye'de belirdi. Bunlardan bir tanesi tabii 17 Aralık 2013 tarihinde başlattıkları sözde hukuki süreçle kendilerinin yolsuzlukları soruşturdukları çerçevesinde ifade ettikleri ama temelinde aslında karşımızda tüm usul ve hukuki hükümlerin tamamının atlandığı, karşımızda sözde bir yargılama faaliyeti olarak kendini gösterdi. Ama sabahın aslında Türkiye bu tür faaliyetlere çok alışık değildi işin esası. Muammer Akkaş biliyorsunuz ki o dönem yetkili Cumhuriyet Başsavcısı özel yetkili mahkemeler bağlamında kendisi özel yetkili savcı olarak sözde soruşturma yaptığını, dolayısıyla yolsuzluklara karşı bir soruşturma başlattığı yönünde basın açıklamasıyla adliye önünde böyle bir soruşturmanın yapıldığı kamuoyuna ilan edildi. Biz her şeyden önce şunu defaatle vurgularız. Bakınız, usul esasa mukaddemdir diye. Yani siz usulü pas geçerekten esasa dönük olarak yapacağınız her tür faaliyet, her tür hukuki yapmış olduğunuz işlem ve eylemler temelden çöker. Yani Fethullahçılar 17 Aralık 2013 tarihince aslında usulden kaybettiler. Yani bu baştan ifade etmem lazım. Dolayısıyla burada karşımıza çıkan bu faaliyet her şeyden önce bir taraftan yolsuzlukları soruşturuyoruz kisvesi altında Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş hükümetine karşı aslında ilk beliren yargı darbesi faaliyeti olarak biz bunu tanımlıyoruz. Çünkü bu soruşturmaların tamamı o dönem itibariyle terörle mücadele kanunu 10. maddesi kapsamında Bir soruşturma yürüttüklerini ve Ceza Muhakemesi Kanunu 250-252. Maddelerindeki usullerin tamamı pas geçilmek suretiyle direkt doğrudan soruşturmalara dahil ettikleri, yani örgütsel faaliyet sözde adı altında tüm Türkiye'nin kapsayacak şekilde soruşturmalara dahil ettikleri ve süreç yürüttüklerini gördük.
Mehmet Bey, bir de böyle birbirlerinden bağımsız suçlamalarla, birbirleriyle de alakası olmayan suçlamalarla bir çete algısı oluşturmak istediler.
Nitekim özel...
Yanlış hatırlamıyorsam bu konuyu da açıklamanızı rica ediyorum.
Şimdi buradaki meselenin aslında Türkiye'nin tüm o dönem itibariyle tabiri caizse Türkiye'nin en önde olan sadece bir seçilmiş hükümet ve bu bağlamdaki Türkiye'nin yönetenlere dönük olarak bir faaliyet olarak da kalmadı mesele. Dönem itibariyle 25 Aralık'a doğru biz gittiğimizde aslında Türkiye'nin en önemli iş adamları dönem itibariyle Türkiye'nin o tarihteki dünyadaki 10 büyük yatırımdan 6 tanesini Türkiye'de gerçekleştiren müteahhitlere karşı da aslında bir faaliyetin gerçekleştirilme arefesinde olduğumuzu gördük. Nitekim 25 Aralık sabahına kalktığımızda da bu minvaldeki işte tutuklama ve gözaltı kararlarına kalktıklarını da gördük. Aslında bu Fethullahçı terör örgütü sözde hakim ve savcı kılıklıların burada nedenli Türk yargı sistematiğini zafiyete uğrattıkları bir tarafa, diğer yönüyle de aslında Türkiye'nin gerçekten seçilmiş meşru hükümetini bir noktalarda yargı eliyle alaşağı etme çabasını, diğer yönüyle de ekonomik ayağını teşkil eden iş adamlarına karşı da girişilen bir faaliyet olarak belirdiğini burada ifade etmem lazım. Ben bu bakımdan gerçekten bu yürütülen faaliyet bir hukuki faaliyet değildi. Çünkü sözde savcı, hakim kılıklı gözüken bu Fethullahçı terör örgütü mensupları, paralel devlet yapılanmasının unsurları gerçekten bir bakıyorsunuz ki siz dönemin Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Turan Çolakkadı'nın bilgisi dışında soruşturmalar yaptıkları, nitekim İstanbul Emniyetinde hazırladıkları sözde iddianameleri, bu noktalardaki sözde soruşturmaları direkt UYAP sistemine aktarmadan da bu faaliyette giriştiklerini gördük. Bakınız, öncelikli olarak şunu ifade edeyim. Cumhuriyet Başsavcısı her şeyden önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Türkiye Cumhuriyeti adına, Türk milleti adına soruşturma makamını ifa eder. Altında görev ifa eden savcılar tamamıyla savcı adına hareket eder. Yani başsavcının bilgisi dahilinde, bilgisi hilafına bir türlü faaliyette bulunmaları mümkün değildir. Ama o gün biz Muammer Akkaş'tır, Celal Kara'dır, Zekeriya Öz'dür. Bu tür sözde savcı görünümlü kişilerin UYAP sistemine aktarmadan direkt İstanbul Emniyetinde hazırlanan soruşturmaları ve devamındaki bu tür iddianame süreçlerini aslında getirip birden alenileştirdiklerini, Adliye önünde basın açıklamaları yapmak suretiyle kalkıp da soruşturmalara giriştiklerini görmüş olduk. Bunlar Türk yargı tarihi açısından da gerçekten
Mehmet Bey, bu arada tabii medya ayağı da var bu işin. Bu alçaklara, Fethullah Gülen kahpesine, hainine, adamlarına ve sevenlerine medyadaki yayınlarla yardım edenleri de özellikle belirtmek gerekiyor, öyle değil mi?
burada şüphe yok. Bakınız burada dönem itibariyle bu işe kalkışan FETÖ'cülerin bir taraftan da Türkiye'de kendini siyaseten muhalefet çevresinde olanların bırakınız hakimler, savcılar işini yapsın diyerekten bunu ana muhalefet çevresinde de bunu ifade etmeye kalktıklarını unutmayalım. Bunlar da tarihe altını çizerek geçtiğini ifade etmek lazım. Bu tarihe geçen hadiselerin altını bir kere de burada biz çizmiş olalım. Gerçekten unutmayalım. Her şeyden önce yapılan faaliyetin bir hukuki faaliyet olmadığını, bundan bu ortaya çıkan usulsüzlükler üzerinden kendine siyasette alan açmaya çalışmanın da çok ciddi bir handikap olduğunu, gerçekten Türkiye'nin siyaseti olamayacağını da burada ifade etmiş olayım. Bu önemli çünkü bakınız bunun elbette Fethullahçı terör örgütünün çok çeşitli katmanlarda irtibatlı olduğu kendi elemanları vardı ama bu dönem itibariyle oluşan kaostan da kendine siyaseten alan oluşturmaya çalışanlar olduğu gerçekliği var. Diğer yönüyle medyada da elbette tartışmasız bunun yandaşları ve tabiri caizse bunun destekçileri olmadığı mümkün olamaz. Bu bakımdan da gerçekten bu yöndeki faaliyette bulunan, buna karşı destekli olanlar da olduğunda burada ifade etmemiz lazım. Nitekim 17-25 Aralık süreci aslında sadece vakayı adiden bir hadise değildi. Çok planlı ve bir bakıyoruz ki Amerika'da çok kısa bir süre önce Türkiye'nin ana muhalefet liderinin de gidip de bu 17-25 Aralık sürecine hazırlandığı, tabiri caizse bu anlamdaki faaliyetler bakımından kendisinin de orada brife edildiği ve geldiğinde de hemen 17-25 Aralık sürecinden sonra kendilerinin Ergenekon Balyoz davalarında karşı olduklarını ifade ettikleri savcıları desteklemeye, bırakın hakim savcılar işini yapsın diyerekten bunlara da destek olmaya çalıştıklarını gördü Türkiye. Yani bu bakımdan bu faaliyet sıradan bir hadise değildi gerçekten. Çok planlı, programlı, önceden hazırlanmış ve burada tabiri caizse kendilerine tevdi edilen rolleri herkesin uygulamaya kalkıştığı bir süreç olarak gerçekleştiğinde burada ifade etmek lazım.
Yani bu böyle bir yolsuzluklarla mücadele ediyoruz kılıfını giydirilmeye çalıştıkları ama yolsuzlukla mücadeleyle alakası olmayan ve hukukla da hiç ilgisi olmayan bir hadise olduğunu özellikle hatırlamamız gereken durumlar bunlar.
Ben bu bakımdan Çağlayan Adalet Sarayı Şüphesiz, çünkü Fethullahçı terör örgütü mensuplarının sözde hakim ve savcı kılıklılarının hazırlamış oldukları bu soruşturmalar, başlatmış oldukları soruşturmalarının temelinde sakatlık vardı. Belki baştan dediğim cümleyi tekrar etmek istiyorum. Usulü pas geçerseniz siz adliye dışındaki eğer basın açıklamalarıyla bir soruşturma yaparsanız her şeyden önce burada siz dönemin koşullarına oynadığınızı alenileştirmiş olursunuz. Nitekim orada aslında yaklaşan önemli bir tarih var. Onu hatırlatmak istiyorum müsaadenizle. Bakınız, Mart seçimleri, yerel seçimlerde direkt Türkiye siyasetine etki oluşturmak, öncelikli olarak burada siyasette bir kırılma alanı oluşturduktan sonra siyasete dizayn çerçevesinde girişilen bir süreçti bu. Unutmayalım ki bu çerçevede de ben az evvel de ifade ettiğim gibi ana muhalefet partisi Kılıçdaroğlu, Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun da bu anlamda bir kalkıp kendisinin de bu anlamdaki girişimleri ve beyanatlarının da çok dikkat çekici olduğunu burada tekrar etmem lazım. Dolayısıyla bu her ne kadar bir yargısal sözde süreç itibariyle başlatılmış olsa da bu Türkiye'nin ekonomisine, Türkiye'nin yatırım yapılan en önemli şirketlerine, Türkiye'nin dönem itibariyle bürokratlarına ve Türkiye'nin seçilmiş hükümetine karşı girişilen tam anlamıyla sözde bir kumpas süreciydi ve nitekim bu da gerçekten o dönem itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere dirayetli hakim, savcılarımızın ve gerçekten vatanına, milletine paydaş olan bu milli paydadaki buluşan tüm hukukçular eliyle bu sürecin ortadan kaldırıldığını, Sayın Turan Çolakkadı'nın da dönem itibariyle gerçekten süreç itibariyle önemli bir etki alanı oluşturduğunu burada ifade etmem lazım. Tabii ki bu HSK seçimleri çerçevesinde de aslında süreçlerin çok önceden kurgulanarak bugünlere getirildiğinde tekraren ifade etmem lazım.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sizler sayesinde ve gerçekten vatanını, milletini, devletini, hukuku seven hukukçular sayesinde unutmayacağız, unutturmayacağız onların bu ihanetini Allah'ın izniyle. Mehmet Sarı yayınımızdaydı. Kendisine çok teşekkür ettik efendim. Bu ihaneti unutmayacağız, unutturmayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi medya ve diğer ayakları bu ihanette nasıl rol aldılar bunu anlatacağız.